Onunu avradını. Elini götüme soktu. Kaç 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 kaç. Anneciğim. Aa, hiç böyle bir şey beklemiyordum. Dur kullanın şimdi. Ben ne buldum iki tane? Ananı avradını. Bağırma bağırma herif. Onunu avradını buradaymış. Kapıyı aç. Kapat kapat. Ananı. Aa, ben yaravardan kaçacağım diye canavarın ayağına gitmişim yanlışlıkla. Oyun da bana dikkatli hareket edin diyor. Sağ ol kardeşim, bilmiyordum, iyi ki söyledin. Nerede başlattın beni? Ananı avradını. Yerimden sıçradım. Ali Reyiss kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Kemal. Bugün Amnesia The Dark Descent'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son oyunda şu anda bu 4. bölüm olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. En son sulu bir bölümden geçmiştik. Bir tane yaratık canavar abimiz bizi kovalıyordu. Uzatmadan hemen ben devam etmek istiyorum. Bir yandan konuşurum. En son o su yaratık kısmından kurtuldum. Video falan izlemedim. Bundan sonra karşıma nasıl şeyler gelecek hiçbir fikrim yok. Bakacağız, sizlerle beraber göreceğiz. Evet, en son burada kalmıştık. Oh be, bu arada en sonki o aksiyondan sonra şöyle bir yere gelmek. Atmosfer ne oluyor? Tamam, oradan gitmeyeceğiz. Oradan gideceğiz, belli oldu. Oo, burada abla mı abi mi? Bu ne lan? Neyse, gece rüyamıza girecek. Şimdi öncelikle o kapı oradan açıldıysa ben bir buraya bakmak istiyorum. Açılıyor. Yukarı çıkalım. Öncelikle bir yere gitmeyeceğim. Bir mekanı tanımamız lazım. Sistematik bir şekilde gideceğim. Lan dur, girdik taktiğe. Bu başka bir rüya mı? Niye düşündü? Avazı çıktığı kadar çığlık attı. Hadi hocam hadi. Bir dur, ben geri çıkacağım.
My journal is gone. What would they want with my journal?
Yok, günlük kayıp değil, boş ver, boş ver. Boş ver günlüğü. Hadi hocam hadi. Tamam. Şimdi geri çıktık. Çalışma odası. Bir dur, bir yere girmeyeceğim. Anladığım kadarıyla burada bayağı bir vakit kaybedeceğiz, uğraşacağız. Kapı açılmıştı. Burada ne var? Şimdi öncelik lan bir dur, bir dur.
You have an ascending room.
Oo.
Will it take us to the inner sanctum?
It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before?
Daha önce hiç asansör kullandım.
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one.
O asansör bu kadar büyük bir icat değil lan.
It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
Tam tersi yönde olacak. Ama şu sinematik bir gitsin, adam göremiyor. Hah, tamamdır. Şimdi asansör. Tamam bir dur, bekle bekle. Öncelikle ben bir anlaşıldı, burası büyük bir yer. Makine odasına girmeyeceğim. Ben öncelikle abicim sağdan gideceğim. Neden? Sağ mübarektir. Benim çakmağım var mı? Yokmuş, sıfır. Benim çakmak makmak bulmam lazım. Gaz yağı az mesela. Gaz yağı bulmam lazım. Ben sağdan gireceğim hocam buradan. Aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Depo. Bak depoda kesin güzel eşyalar vardır. Bir şeyler çıkar bana. Depo. Depo iyidir. Hadi lan. Gazı aç kapa yapacağım bundan sonra. Hop bak. Çıktı bile. Şimdi dur, öncelikle buraya bir tur atacağım. Şöyle, ya ama yeter ya.
Please, let me go.
Yak şunu.
I won't tell anyone, I swear. I just want to go home.
Sadece eve gitmek istiyorum.
No! Get away from me! Leave me alone!
Şimdi dur bir dur. Allah'ım ya Rabbim. Şöyle şuradan gitmeye başlayacağım. Aç kapıyı. Oy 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 al al al. Bu ne lan? Ne aldım ben? Güçlü bir cerrahi. Ha, bununla kapı açabiliyorduk. Hemen gel, bekliyorum. Bu canavar mı geldi? Tak! Sokacağım bunu. Gel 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 gel. Çok iyi çok iyi. Bir de bana yağ versen tadından yenmez. Onun avradını. Elini götüme soktu. Kaç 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 kaç. Böyle bir şey beklemiyordum. Çok ani oldu. Çıkış yolu yok. Anneciğim. Anneciğim. Aa, hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Çok ani oldu. Hafif baş ağrısı, zorlukta ayaktayım. Yani ağzına sıçtı çok daha iyi. Dur bakayım. Sesi geliyor. Etraf kırmızı oldu hep.
Asiktir, hareket et. Dur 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 dur. Lan ESC'ye bastım yanlışlıkla. Gel fake atacağım. Hop hadi bakayım. Şunu yak. Ağzıma sıçtı am. Çok cesur olmayın. Evet. Ay ay öldük. Oğlum video yalnız başlar başlamaz. Neyse şimdi ne olacağını biliyoruz. Tamamdır. Ben bu odayı lootladım mı? Tamam, lootlanmış. Şuradakini aldım mı? Almışım. Tamam. Şimdi kapıyı açınca bu şey gelecek bana. Aa gel. Sakin. Sakin. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Tamam. Ne kadar rahatsız edici bir müzik. Geliyor mu lan? Herhalde gelmez. Kapat kapat. Tamam. Oraya girmiyoruz arkadaşlar. Sağ mübarektir dedik. Ağzımıza sıçtılar. Gir misafir odasına. Burası misafirperver bir yer, ben hissediyorum. Oh be. Rahatladım anasını satayım. Aç aç. Bir şey var mı? Ver. Afyon tentürü. Ne işime yarayacaksa.
2nd of July, 1839.
Bugün Cezayir'de bir valinin ofisinden Herbert'ün keşfinin kaderini bildiren bir geç.
I received a letter today from the Algerian
Bunu da kırarım.
There's nothing left.
Yakmayı. Oy ver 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 ver. Ya. Ya güzeldir hocam. Acaba bu aldığım şeyleri nerede kullanacağım? Ver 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 ver. Aa. Levye. Kesin kapıyı bununla açacağım. Çok akıllıyım. Geç. Aç. Aç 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 aç. Tamam. Oy al mekan gerdek odası gibi yemin ediyorum.
Gömlek. Şöyle. Kutsal kitap bu. Canavar mı geldi? Tak. Dur ateşe bak azıcık. Oy oy. Neyse. Kapı açılmıyor değil mi? Al bunu. Ama levye geri alayım lütfen. Aldın mı? Ya levye ne oldu anasını satayım? Levye kırıldı ya.
Let it be here.
Levye kırıldı anasını satayım. Bir tane tahta kapak kocaman. Gir gir gir. Lan kapı açıldı. Lan açılma. Lan dur dur. Hareket ettikçe kapı açılıyor. Hadi hadi git buradan hadi. Ha gidiyor. Selamünaleyküm. Hayvan herif ya. Adam dağıttı ortalığı yemin ediyorum.
4th of July, 1839.
Oldu küre yeniden birleşti ya. Geç. Seni yakalım. Ay. Ne çektik be. Bu ne? Arka sayfa. Evet tamam. Şimdi şurası farklı bir yer mi? Çalışma odası büyük ihtimalle burası aynı yer ama girip yine de bir bakmak, teyit etmek istiyorum. Tuhaf mektup onu korkutmuştu ama ona biraz olsun okuyamadım. Ha burası farklı bir yermiş. Ha. Hop çakmak kutusu. Bu mumlar çok az aydınlatıyor ya.
Köpek sesi geliyor lan. İncele incele incele. Büyük ihtimalle ben bu bölümde burayı geçemeyeceğim. Buradan geçme kısmını bir sonraki bölüme bırakırım. Yoksa burada çıldırırım, kafayı yerim. Aç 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 aç. İnsan kafatası bölümleri. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada ya? Şunu al. Korurum kendimi ya. Şöyle şu şekilde. Ha, tak diye fırlatırım. Yine hayal. Orada biri mi var?
Let's see what you have to offer.
Hı. Oğlum ne oluyor lan? Adam köpeği kesiyor anasını satayım.
Ah, what a mess. I should have sharpened the saw. But I can sense it. It's definitely there.
Ay. Yazık lan hayvana. Ananız. Adam kafayı yedi usta ya. Kafam zonkluyor, ellerim tutuyor, birkaç kesik ve yara var. Bir şey yok, hiçbir şey, hiçbir şey. Bakma sen bunları. Kapat. Sen de bir git. Işığa bak. Kaç tane çakmak taşım var benim? Sıfır, anasını satayım, bitmiş. Oh, güzel bir ateş. Tamam, burada bir şey yok. Ben asansöre doğru gidiyorum. Çıkış yeri buradaydı. Hemen hızlıca. Oha, mouse'a nasıl tak tak diye ses çıktı mouse'dan. Acaba... Aa, bu arada yeni mikrofon aldım. BM800. Artık sesim bir tık daha güzel gelir. Umarım. Ters bir şey, bir aksilik bir şey çıkmazsa. Aç kapıyı gardiyan. Buraya girebiliyor muyuz? Kilitli. Not aldı, hiç okumayacağım. Hiç okuyasım yok. Kesin çalışmayacak. Anasını satayım. Çalışsa şaşardım zaten. Bu notlar.
Benim adım günlükler. Açığa çıkanlar olduğu küreye yeniden birleştirildi. Hatırlatmalar. Asansöre güç sağlayan makineyi. Aa, böyle bir yer varmış. Ben bunu hiç bilmiyordum. Yeni fark ettim. Asansöre güç sağlayan makineyi çalıştırmanın bir yolunu bul. Makine odasına açılan kapıyı açan anahtarı bul. Önemli bir anahtar misafir odasında saklı. Önemli bir anahtar misafir odasında saklı. Misafir odası. Aa, o zaman çöküntüden kaynaklanan enkaz depoya giden yolu tıkıyor, geçebilmek için bir yol bul. Depodaki karanlık garip ve anormal görünüyor. Evet, depoyu fark ettim. Depo sıkıntı bir yer. O zaman ben ilk başta depoya gideceğim. Bu makine odasının nasıl açıldığını bulmam lazım. İnşallah bu yaratık gitmiştir buradan. Allah'ım ne olur gitmiş olsun. Ne olur gitmiş olsun. Yalvarırım gitmiş olsun. Vallahi biri beni kovalarken ben normal zamanda zaten akıllı birisi değilim. Bir de biri beni kovalarken hiç. Selamun aleyküm. Allah'ın selamını verdim. Yürü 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 yürü. Hareket etse şaşarım zaten. Makine parçaları. Benim buraya girmem lazım. Şimdi bir saniye, notlarda neler diyordu? Depodaki karanlık garip ve anormal görünüyor. Neden? Çünkü yaratık burada var. Çöküntüden kaynaklanan enkaz depoya giden yolu tıkıyor. Geçebilmek için bir yol bul. Tamam. Önemli bir anahtar misafir odasına saklı. Makine odasına açılan kapıyı açan anahtarı bul. Yani misafir odasında saklı anahtar. Ben buradan mı geldim lan? Yok. Nasıl bir karanlık gerçekten. Hiçbir şey görünmüyor ya. Gaz lambam bitse bana paslanmış ve sıkışmış. Yine nevrim döndü benim ya. Ben nereden geldim? Buradan mı geldim? Yok, buradan gelmedim. Matkap parçası.
Biz bir matkap yapıyoruz ama. Bu matkapla nereye açacağız? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Aa, matkap parçası. Matkap parçasıyla ne yapacağız? O acaba makine odasını falan mı deleceğiz? O depo sıkışmış yeri. Yani enkaz yerini. Şu an benim nevrim döndü ya arkadaşlar. Tel drenajını temizlemek için ihtiyacım olan patlayıcıları hazırladım. Karışımın ne kadar dikkatle kullanılması gerektiğini konusunda yeterli baskı yapmadım. Lütfen planını uygulamaya koymadan önce bunu şu kuş beyni uşaklarına söyle. Sıvıların kendileri patlayıcı değiller ve herhangi bir aksiliğe sebebiyet vermemek için ayrı tutulmalılar. Yan odada malzemeler için iki büyük fıçı ayarladım. Tüm yapman gereken sıvıları karıştırmak ve ne istersen patlamaya hazırsın. He. Tamamdır. Şimdi dur bakalım. O variller nerede? Variller bunlar. Abi bu çocuk yapıyor bu işi ya. Bunu geç de. Ben bunu buna... Hayır, patlamadı. Alınan nesne patlayıcı. Şimdi oraya geri gideceğim. Yol neredeydi ama? Gazlanmam bitiyor. Hah, burası burası burası. Bak fısıldama sesleri duyuyorum. Yemin ediyorum gelmesin. Matkap parçasını götüne sokarım yemin ediyorum. Burası değil, burası değil. Şöyle düz gideceğim. Oyunun FPS'i düştü lan. Ha. Patlayıcı ateş alırken patlamaya yakın durma. Nasıl ateş alacak o?
Patlama alanını yeteri kadar uzaklaştırmadan patlayıcı ateşlemeyin. Lan onu nasıl ateşleyeceğim? Sıcak mıyım acaba? Şöyle. Ama bu çok zor. Allah Allah. Çocuk sen de ağlayıp durma. Aha. Alev aldı, alev aldı. Tamamdır, tamamdır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Benim acilen yağ bulmam lazım. Çakmak kutusu değil, bana yağ ver. Bitti, bitti. Yok. Yak şunu. Ah. Hiçbir şey göremeyeceğiz şimdi. Kör oldum.
Why are you doing this? Get away from me!
Bunu yak. Sırf videoda görünsün diye bu arada yakıyorum bunları. Normalde karanlıkta ilerlerim. Şöyle bir dağıt şunları. Allah'ım ne olur bir yağ ver. Ver ver. Hiç yoktan iyidir. Çakmak kutusu da olur. Yak Osman yak. Hiçbir şey yok ya. Ya benim <clears throat> oyundaki en büyük sıkıntı ışık yani. Ben ışık olmadan nasıl ilerleyeceğim? Yani oyun bu konuda biraz daha şey yapsaymış daha iyi olurmuş. Ya ben var ya gerçek hayatta şöyle bir ortamda olsam bulduğum bütün kesici şeyleri elime alırım. Yemin ediyorum var ya.
Acaba bölümü bitirsem mi? Bence kafi ya. Kaç dakika olmuş bakayım. 22 dakikadan fazla olmuş. Neyse birazcık daha ilerleyelim. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ablayı değiştirdiler ablayı. Aha, çakmak kutumuz da bitti. Şöyle duvardan duvardan. Ananı avradını. Yerimden sıçradım. Lan gidip ateşe dokunursan tabi. Gerizekalı herif. Lan dur. Eğer 3 çubuktan oluşan bir full set mevcut değilse asansörün tekrar bozulması halinde çalışma odasının iç taraflarında bulunan bir çubuk var. Eğer 3 çubuktan oluşan bir full set mevcut değilse, eğer çok elzem değilse onarılmış bir çubuğu kullanmadan önce her zaman depodaki yedek çubukları kullanın. Şimdi ben ne buldum iki tane? Ananı avradını. Bağırma bağırma herif. Ananı avradını buradaymış. Kapıyı aç. Kapat kapat. Ananı. Aa, ben yaravardan kaçacağım diye canavarın ayağına gitmişim yanlışlıkla. Oyun da bana dikkatli hareket edin diyor. Sağ ol kardeşim, bilmiyordum, iyi ki söyledin. Nerede başlattın beni? İyi, bunları almışım, bekle. 4 fazla genlik çubuğu, üçlü buhar çubuğu, ahşap ve metalden yapılmış bir makine parçası. Bunlar birleştirmiyor. Bunları nereye takacağım? Ya çok karanlık oyun. İyi, burada yok. Geliyor. Fake atacağım. Gel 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 gel. Kaç. Kaç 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 kaç. Şu an full oyuna odaklandım. Sadece kaçıyorum. Geliyor. Oğlum koşuyormuş lan bu. Ananı. Sıçtı ağzıma.
Lan iki tane var. Hay ananı avradını. Ben bunlardan nasıl kaçacağım ya? Karanlık örtü olarak kullanılabilir. Evet bak bir masanın altına falan saklanmam mantıklı olabilir. Neyse. Bence bölümü burada bitirelim. Yeterli. Aynı yerde mi doğdum? Yok lan. İyi iyi. Canavarlardan uzaktayım. Yalnız gelirken bir şey fark ettim. Şu taşlar yeniden yıkılıyordu. Neyse kaydedelim ve çık diyelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar aksiyon yeterli bence. <laughs> Bu bölümde gerçekten korktum. Güzel bölümde yalnız. Sardı beni. İnşallah siz de çok eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Hepsini okuyorum ve cevap veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.